Diyelim ki çocuğunuzun alt çenesi üst çenesine göre birazcık daha ileride konumlanıyor. Bu durumun ortodontik tedavisinde her zaman ağız dışından bir yüz maskesi kullanmak gerekiyor mu? Ya da bunun bir ortodontik tedavisi var mı acaba? Burada sadece erken dönemde şeffaf plaklarla bir ortodontik tedavi yaparak hastamızın kapanışında nasıl bir değişiklik elde ettiğimizi göstereceğim. Gelin beraber bakalım. Hastamızın tedavinin başında bir ters kapanış ilişkisi var. Dikkat ederseniz alt dişlerin ortası üst dişlerin ortasına göre de biraz daha solda kalıyor. Estetik anlamda çok büyük bir problem değil. Fakat alt çenenin pozisyonu ile ilgili bize bazı şeyler söylüyor olabilir. Bu hastamızın ağzının açık hali, iki tarafta da alt çenenin önde olduğunu görebiliyoruz. Bir ortodontik tedavi ile şeffaf plaklarla yaptığımız nasıl bir değişim elde ettik? Gelin beraber bakalım. Bu hastamızın tedavi sonrasındaki kontrol randevusu. Artık üst dişler alt dişleri rahatça kapatıyor ve bakın alt dişlerin ortası üst dişlerin ortasıyla tamamen çakışıyor. Çünkü ters kapanış durumlarında bazen alt çene yanlış yerlere temas ederek bir tarafa doğru kayabilir. Bu da yüzde kalıcı bir asimetriye yol açabilir. Burada gördüğünüz gibi hastamızın tedavi sonrasında dişlerini tamamen sıraladık ve kapanışını çok daha iyi bir hale getirdik.